Tabii bahsettiğiniz gibi Kayseri aşağı yukarı 80-100 bin civarında üniversite öğrencisine ev sahipliği yapıyor. Bir önceki yıl pandemi dolayısıyla tabii ki okullar açılmayınca, üniversiteler açılmayınca belki bu sıkıntılar gündeme gelmedi. Ama daha önce bir takım cemaatlerin burada bu görevleri üstlenmesinden kaynaklı Kayseri içerisinde veya Türkiye genelinde bazı konuları devlet onlara sanki pas etmiş gibiydi. Fakat o cemaat denilen, daha doğrusu FETÖ denilen örgütün aradan çıkmasıyla üniversite öğrencileri devlete sırtını dayama ihtiyacını hissetti. Kayseri içerisinde 80-100 bin öğrencinin nereden baksanız 50-60 bini şehir dışından geliyor. Şehir dışından gelen üniversite öğrencilerinin burada ev ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar üniversitenin altyapıları. Bu altyapıyı hazırlamadan üniversite açtık demekle bence birçok konuyu halletmiş gibi görülmesin. Kayseri içerisinde Erciyes Üniversitesi'nin ağırlığı çok fazla. Talas bölgesindeki bugün boş ev olmadığını veya rezidans diye tabir edilen yerlerde doluluğun olduğu, devletin de zaten yurt konusunda bir öğrenciye sıra verirken bu 20 bininci, bu 10 bininci, bu bininci sırada yedekte demesi gerçekten aileleri tedirgin ediyor. Üniversite bugün itibariyle sanki bazı üniversitelerimizde açıldı. Fakat aileler Kayseri içerisinde emlakçılardan ev aramaktan yılmış durumda. Ev sahipleri fiyatları tavan yaptırarak şu anda öğrencileri mağdur etme veya öğrencilerin 3'ü 4'ü birleşip de bir ev kiralayalım dediğinde rakamlar çok absürt yukarılarda. Türkiye gerçeği asgari ücret ortadayken başka şehirlerden gelen gençlerimizin bu sorunu aşmaları mümkün değil. Devletimizin bu anlamda bir üniversite yaparken üniversiteye müracaat edecek gençleri göz önüne almalı. Bu öğrencilerle ilgili yurtları da mutlaka tesis etmeli. Koskoca bir Kayseri'de 80-100 bin öğrencinin olacağı yerde atıyorum 2-3 bin 4 bin öğrenci için yurt yaptım demek aslında asgari ücret diye başka şehre çocuğunu gönderme demek. Bu Kayseri'nin sorunu olmaktan da çıktı. Türkiye'nin birçok yerinde Kayseri vekilimize, il başkanımıza, bizlere gelen şu ana kadar şikayetlerin, taleplerin %50'si 80'i bu noktada. Bu noktada beklenti içerisinde ama bununla ilgili yurtlar yüksek kurumunun benim gördüğüm kadarıyla çözüm noktasında hiçbir gayreti yok. Öğrencileri yedeğe almış, yedekte öğrenci umutla bekliyor. Kız çocuğu bu nereye gidecek? Otelde yer yok, ne yapacak? Üniversiteye kaydını yaptırmış, ev bulamıyor, ne yapacak? Sokakta mı yatacak? Vallahi ben açık söyleyeyim, devlet bu anlamda sokakta mı yatar, otelde mi kalır, okula mı gitmez algısı kaygısı içerisinde bence gençlerimizi mağdur ettiler. Bence Sayın Bakan'ın açıklamış olduğunu da kamuoyu dinlesin, değerlendirsin ama bizim şu anda halkın gerçek içerisinde gezip vatandaşın gerçek dertlerini dinlediğimiz ortamda Sayın Bakan sanki başka bir ülkede yaşıyor gibi ifade etmiş. Şu an Kayseri'de benim bildiğim çok öğrenci yurtlara yerleşemedi. Çok öğrenci ev bulamadı. Çok öğrenci rezidanslarda yer bulamadı. Dün akşam Talas bölgesinde bir ailemizle ilgili bir rezidansa müracaat etmiştik. İnanın rezidans dolmuş.
Boşalırsa diye bekleyen rezidansın kapasitesinin iki katı. İki katı müracaat var. Eğer bu işten vazgeçen, tutmam diyen olursa ben sıradayım diyen rezidansın oda sayısının iki katı. Onun için Sayın Bakan'ın açıklaması Kayseri'nin veya Türkiye'nin gerçek gündemiyle örtüşmüyor.